Sovyetlerin ikinci bölümünü anlatmaya karar verdim. Şimdi bu bölümdeki hedeflerimiz, bu topraklarımız. Tamam. Bu bölümdeki hedeflerimiz Finlandiya'ya dalmak olacak. Yani Finlandiya'ya dalmak ve Çin'e girmek olacak. İran'ı da alabiliriz. Yani bir sürü şey yapacağız. İlk önce hemen hedeflerimizden biri olan Finlandiya. Finlandiya'yı vasal bırakacağım birkaç toprağı dışında. Diyelim işte. Tamam. Yok yok. Birkaç toprağını alabiliriz belki. Çünkü hani vasalların tamamını şey yapmayacağız. Bu kadar ordu yeter mi? Yeter ya, 17.000 ordu yani. O kadar güçlü bir ülke değil ama yine de hani işte bu bölgelerde ilerlemek, bu bölgeleri kendimize almak istiyorsak Finlandiya'yı almak zorundayız. Hemen şöyle alalım. Hemen tamam, güzel güzel güzel. Güzel. Güzel oluyor. Evet. Güzel bir şekilde ilerledik. Ama 190, hayır. Cidden burada toprağ mı var? Oha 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 oha. Lan. Ya. Hemen. Şunu söyleyelim. Bu bölümde. Hemen. Tamam. Hemen söyle. Aslında bütün topraklarını alıp burada bayrağını değiştirmek istiyorum. Onun için öyle bir şey yapmayacağım. Tamam. Hemen sen aslında toprak genişletebiliriz birazcık. Söyle nerede ha? Bir vasalı serbest bırak. Medeniyet oluştur. Bayrağı özelleştir. Bayrak bembeyaz olsun çünkü ortasında bir simge olacak. Komünist Finlandiya yapacağım adına. Hadi lan. Hadi lan bu beyaz bardak. Nerede lan? Nerede bu beyaz bardak?
Heh. Renk kırmızı. Hemen şöyle. Heh. Bu olmadı. Komünist bir simge yok mu? Bu değil. Bu da değil. Bu hiç. Heh, bu. Tamam. İsim. Komünist Finlandiya. Finlandiya. Kaydet. Aa, hiç kaplamayı. En kırmızı olsun. Hemen. Burası çok güzel de. Tam bu olsun. Geri. Kaydet. Ay. Geri. Vasallar. Vasal serbest. Of. Ya direkt Finlandiya olsun. Komünist serbest bırakın Finlandiya ama komünist. Bekleyin vasallar. Güzel. <coughs> Komünizm yayılıyor. Güzel güzel komünizm yayılmaya devam ediyor. Ya şimdi ben kendime toprak almak istiyorum. Yani toprak almak istediğimde Afganistan'a dalacağım. Hemen Afganistan'a dalalım. Hemen biraz böyle bir toprak büyütmek. Belki Afganistan değil de başka bir ülke olabilir. Aa, bu işte Sincar Özel Bölgesi. Hemen şöyle sınırları ordularımızı çizelim. Güzel. Ben Türkiye'yi kullanmak istiyorum çünkü vasalımız dediğimiz gibi yani vasal aga. Vasalsın. Ticaret evet. Şöyle teklif gönder. Zaten senin paraya ihtiyacın yok ki, ekonomik kırgın. Al birazcık para yollayayım da.
Tamam, savaşa biraz. Güzel. Güzel güzel. Tamam. Biraz sesini kısacağım. Tamam. Hemen Uygur Savaşı'mıza devam ediyoruz. Uygur Savaşı. Bu savaş bizim için gerçekten önemli bir savaş olacak. Çünkü bu savaş Çin coğrafyasına girişimiz bu savaş. Yani bu savaş bizim için önemli bir savaş. Yani Sovyetler tarihinde Çin coğrafyasına giriyoruz. Ama güçsüz bir. Bunu vasal bırakmayacağım. Toprakları alacağım. Çünkü bunun vasallığına benim ihtiyacım yok ki lan. Bana ne bunun vasallığından yani. Bu bana yaramaz ki Çin coğrafyasında. Benim kendi kendime çinmem lazım. Her zaman vasallarla savaş olmaz. Tamam. Şöyle girelim. Bu savaştan sonra sanırım videoyu bitiririm. Hemen. Arkadaşlar okullar açılıyor artık, hafta sonları video atacağız. Yani cuma günleri de video atacağız. Merak etmeyin ama videolar eğlenceli olacak. Ay hemen şöyle askerlerimizi toplayalım. Ha. Güzel. Tüm topraklarını belki alamayız. Uzun bir süre sonra topraklarımız oluyor. Güzel. Hemen sorduğumuzu tarih seçelim. Hemen Sovyetler. Güzel. Söyle.
Ne?
Emir sesini kısar mısın?
Gelmiyor.
Emir sesini kısar mısın? Tamam.
Gelmiyor lan ben kızım.
Tamam. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandıralım. Görüşürüz. ATSCR yani Skype grubumuza katılabilir. Benim abone olabilirsiniz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Abone olup ve like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.